Bu vatanın birliği beraberliği için. Dökülen her kanın hesabını soracak, dökülen her tenin karşılığını vereceğiz.
Yarbay İlker Çelikcan, omuz omuza kahramanca savaştığı, birlikte şehit düştüğü silah arkadaşlarıyla son kez yan yana geldi. Dağlıca şehitleri memleketlerine Van'dan böyle uğurlandı. Başbakan Davutoğlu gözyaşlarını tutamadı. Hakkari Dağlıca'daki terör saldırısında şehit olan on altı askerin cenazeleri Van'a gönderildi. Hastanedeki işlemleri tamamlanamadığı için altısı otopsi için Ankara Gata'ya nakledildi. on asker içinse Van Filo Komutanlığı'nda iki ayrı tören yapıldı.
Şehit Sözleşmeli Er Adnan Ergen bir Kasım bin dokuz yüz doksan tarihinde Muğla'da doğmuştur.
Şehit aileleri ve askeri yetkililerin yanı sıra Başbakan Davutoğlu da törendeydi. Alana önce Yarbay İlker Çelikcan, Manisalı askerler Özgür Yatakdere Tolga Artuğ'la Muğlalı Er Adnan Ergen'in cenazeleri alındı. Şehitlerin özgeçmişleri okundu, dualar edildi.
اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
Allah'ım birliğimize, dirliğimize göz dikenlere, izzetimize, şerefimize kurşun sıkanlara fırsat verme Allah'ım.
Ahmet Davutoğlu şehitlere bir söz verdi, Türkiye'ye çağrı yaptı.
Ve dahi bu aziz şehitlerimiz şahit olsunlar ki bu toprakların her dağı, her şehri, her ili, her köyü, her mahallesi, her mezrağı, her vadisi emniyet içinde olana kadar bu mücadele sürecek. Aziz milletime sesleniyorum.
Bu zor günlerde, nasıl yüz yıl önce omuz omuza olduğumuz gibi bu zor günlerde de omuz omuza olma kararlılığını göstermek için hep beraber olalım. Şehit cenazelerimizde ülkemizin her bir köşesinden gelen kardeşlerimizi omuz omuza duralım. Birliğimizi, beraberliğimizi gösterelim. Başımızı dik tutalım. Hangi siyasi görüşe sahip olursak olalım, hangi kökenden gelirsek gelmiş olursak olalım, hangi ideolojiyi benimsiyor olursak olalım, bu haince katliamlar karşısında omuz omuza duralım, yürek yüreğe olalım, göz göze bakalım. Bugün öfkenin, kinin, nefretin, karşılıklı suçlamaların, spekülasyonların, asılsız asparagas haberlere dayalı suçlamaların, ithamların günü değil. Bugün kardeşlik günü. Bugün fedakarlık günü.
Güçlükle konuşan Davutoğlu sözlerini bitirirken gözyaşlarını tutamadı.
Bu milletin, bu vatanın birliği, beraberliği için dökülen her kanın hesabını soracak, dökülen her tenin karşılığını vereceğiz. Mekanınız Çanakkale şehitlerinin mekanı olsun. Mekanınız Sarıkamış İstiklal Savaşı şehitlerinin mekanı olsun. Ve o mekanı Rabbim bize de nasip eylesin. Allah varlığımızı, birliğimizi daim, vatanımızı baki, imanımızı kavi, gücümüzü ve birliğimizi her daim kaim eylesin.
İlk beş cenaze memleketlerine uğurlandıktan sonra diğer beş asker için ikinci tören başladı. Bilecikli Mustafa Özdemir, Düzceli Cihan Aksarı, Çanakkale'li Fatih Duru, Mersinli Salih Gözen ve Manavgatlı Uğur Yıldız'ın naaşları bu kez tören alanındaydı. İkinci törenin ardından beş şehidin cenazesi askeri uçaklarla memleketlerine gönderildi.